Hastaneye götürmüşler. Doktor beni sedyeden alıp başka bir sedyeye fırlatmış. Bu çocuk ölmüş diye alın götürün diye. Gitmiş bu çocuk bitmiş diye. Ama biz inatla <laughs> yaşamaya devam etmişiz. Eve gidiyorum. Arabanın bir tanesi arkadan beni takip ediyor. Durdu, aşağı indi. Bir dakika dedi, benim yakamdan tuttu, kendine çevirdi. Buyurun efendim dedi. Ne sorun var dedi. Bu saatte dedi içip içip dedi sokakta gezemezsin dedi. Elini kaldırdı böyle. Babamın arkadaşı geçiyordu. Tuttu elinden. Tam bana tokatı indiriyordu ama. Tuttu elinden. Abi baksana dedi ya, gece gece dedi içip içip el alemin dedi şey yapıyor dedi. Ben de dedim ki döndüm. Ben sarhoş değilim, engelliyim dedim. Ben Fatih Coşkunsu. 1985 İstanbul doğumluyum. Ufakken 3,5-4 aylıkken geçirmiş olduğum bir ateşli rahatsızlık dolayısıyla ortopedik engelli oldum. Ondan sonra hayatıma devam etmeye başladım ve ta ki ilkokula gidene kadar. İlkokulda biraz tabii ki zorluklar yaşadım. İşte gözlerimde biraz sıkıntı vardı. Yani küçük yazıları okumaktan sıkıntı yaşadım. İşte annem metot deftere işte kitaptan büyük yazılarla yazıp ben arkadaşlar kitaptan okurken ben de defterden takip ediyordum herhalde. Defterden okuyordum ve ilkokulu öyle bitirdik. Sonra Kazım Beyaz Meslek Eğitim Merkezi diye bir okul vardı, engelli okulu. Oraya gittim. Oraya başladım. 3 yıl artı 1 yıl hazırlık dönemi okudum. Yani orada meslek okul bittikten sonra Esenler'de engelliler için çalışmaya başladım. Hayatıma engellilere adadım aslında. Engellinin bazı şeyleri işte at bezidir, tekerlekli sandalyedir, işte baston değneğidir. Bunları tedarik etmek için veya da bir yerlere yönlendirmek için elimizden geleni yaptık tabii ki. Esenler Belediyesi Engeller Kulüp Başkanlığı yapıyorum. Ateşe havale sonucunda söylenenlere göre hastaneye götürmüşler. Doktor beni sedyeden alıp başka bir sedyeye fırlatmış. Bu çocuk ölmüş diye alın götürün diye. Gitmiş bu çocuk bitmiş diye. Ama biz inatla <laughs> yaşamaya devam etmişiz.
Şimdi şöyle bir şey. Diyelim ki merdivenden inerken aşağıya işte engelli, işte deli, şöyle böyle diyenler olup kaçıyordu benden. Tabii ki kötü hissettirir. Arkadaşların tamam biz de oynuyorduk, ediyorduk ama biz onlar gibi oynayamıyorduk. Bizim özelliğimiz olduğu için, biz özel durumdaki çocuklar olduğumuz için tabii ki biz yapamıyorduk. Mesela onlar top oynuyordu. Aralarına girmek istiyordum. Aralarına almıyorlardı mesela. Sınıfta yanına oturmak istiyorsun, oturtturmuyor. Ben sağlıklıyım, o değil gibilerinden şeyler söylüyor. Ama elhamdülillah çok şükür ondan başka bir sıkıntı yaşamadım. Ama onlar dediğiniz gibi çok büyük bir sıkıntıydı benim için. Bugüne kadar yaşadığım en büyük zorbalıklardan bir tanesiydi. Ben bunu hatta bir filme çevirdim. Ve bunu filme çektim de Ön Yargı diye. Filmin adı Ön Yargı oldu. Gece saat akşam 10, 10.30 eve gidiyorum. Arabanın bir tanesi arkadan beni takip ediyor. Gene kalabalık ama yol. Durdu, aşağı indi. Bir dakika dedi. Bir dakika bekler misin deyince geldi benim yakamdan tuttu, kendine çevirdi. Ne zorun vardı dedi. Buyurun efendim dedi. Ne zorun var dedi. Bu saatte dedi içip içip dedi sokakta gezemezsin dedi. Elini kaldırdı böyle. Babamın arkadaşı geçiyordu. Tuttu elinden. Tam bana tokatı indiriyordu ama. Tuttu elinden. Abi baksana dedi ya, gece gece dedi içip içip dedi. El alemin dedi kızlarına dedi şey yapıyor dedi. Ben de dedim ki döndüm. Ben sarhoş değilim, engelliyim dedim. Tabii ki adamın o yüz ifadesinde pişmanlık vardı. Bahçeli Evler metronun içindeki AVM'ye girdi. Metronun içinden değil dışarıdan girdi. Ve dışarıdan girince güvenlikten geçtim. Güvenlik, pardon beyefendi dedi. Tabii ki benden başka oradan 50 bin kişi geçtiği için tabii ki bana demiyordu diyorsun. Bir dakika beyefendi dedi. Ne oldu dediğimde bir dakika gelir misiniz deyip dışarıya çıkardı. Neden dedim. Siz giremezsiniz dedi.
Ben de şöyle bir şey var ki kafama koyduğum şeyi yapmak isterim, yaparım da bugüne kadar da yaptım. Ondan sonra ben metronun içinden AVM'ye girdim. Güvenliğe gidip şunu söyledim. Bana şefinizi çağırır mısınız? Dedim. Ne oldu dedi. Şefini çağır dedi. Bir dakika ya dedi. Sakinleşin dedi. Su mu getirdi. Ben de buraya oturuyorum. Şefin gelmeden gitmiyorum. İsterse dedim şefin dedim gece 10'da gelsin. Gece 10'a kadar oturacağım. Burada bekleyeceğim. Şef geldiğinde şefe dedim ki biz dedim buraya gelemeyecek miyiz ya? Nasıl dedi yani. Dedim ki biz buraya gelemeyecek miyiz ya? Girme hakkınız var. Biz engelli olarak dedim buraya gelemeyecek miyiz abi? Bana dedim bunu anlat. Gireceksiniz. Dedim peki yukarıda dedim giriş yaptığımda ben dedim buraya gezmeye geldim. İşim var veyahut da gezeceğim, tozacağım, çıkacağım veyahut da bir yemek yiyeceğim yukarıda. Ne oldu ki dedi. Dedim ki yukarıdaki hanımefendi beni dedim sorgusuz sualsiz dışarıya çıkardı. Kızı çağırdı. Kız pişkin pişkin. Evet ben yaptım dedi. Ben yaptım deyince ben daha da öfkelendim tabii ki. Nasıl dedim ya? Ben dedim bir özür bekliyorum ya. Özür dedim bekliyorum. Çünkü dedim sen dedim bunu bana yaptın. Tamam bunu bana yap. Ben bunlarla dedim başa çıkabiliyorum. Yani tamam bu ilk defa bana yapılmadı. Son da olmayacak bana biliyorum ama evlerinden dışarıya çıkardığımız engelleri, zorlukla çıkardığımız engelleri siz tekrardan eve böyle tıkıyorsunuz. Geçen gün Ataşehir'de yürürken şurada arabanın bir tanesi çekmiş şöyle arabayı. Engelli tekerlekli sandalyenin geçiş yerini. Neyse açtım emniyete. Emniyet de yakın. Emniyetin tam çaprazında. Açtım telefonu. Şey verdim. Neydi o? Plakayı verdim. Adam geldi, ne yapıyorsun? Elinin körünü yapıyorum. Sen burada arabayı buraya çekiyorsun. Sen burayı görmüyor musun? Görüyorum. Ne yapıyorsun? Mal indiriyorum. Ya kardeşim arabayı burada değil de şurada bırak. Atıyorum buraya engelli geldiği zaman diyebilecek misin? Bir dakika mal indiriyorum. Mal indireyim ondan sonra sana yol vereyim diyebilecek misin? Yok. Çek o zaman ne yap arabanı ya?
Milletimiz engelli görmüyor ya, engelli konuşamıyor mantığı da var. Adam geliyor, garson böyle yapıyor. Bunlar ne yer diyor. Bak lafa bak. Bunlar ne yer? Arkadaş da kalkıyor diyor ki ben diyor ot yerim. O diyor saman yer. Sen kalk engelliye sorsana. Efendim ne yersiniz diye. Bu yüzden biz bunların mücadelesini veriyoruz. Hala da vermeye devam ediyorum. Devam ediyoruz. Devam etmeye de çalışmaya da devam edeceğiz. Ya tabii ki şöyle bir şey oluyor. Bazen, bazen isyan edebiliyorsun. Ben neden böyleyim hiç demedim. Bizi yaratan Allah. Sizi de yaratan Allah. Ama beni engelli yaratmış. Allah'ıma çok şükür. Sizi sağlıklı yaratmış. Ben diyemem ki şimdi. Allah'ım Ozan Bey'i sağlıklı yarattın. Allah'ım benim günahım, benim suçum neydi? Beni engelli yaratıyorsun. Kalkıp da diyemem. Neden? Çünkü bana bu canı veren Allah. Veyahut da kalkıp da ben bu cana kastedemem. Sabrediyoruz. Kendimi bazı zaman oyalıyorum başka şeylerle. Ben bunu yapmamalıyım diyorum. Yapamazsın diyorum. Olmaz diyorum. Kendimi başka şeylerle oyalayıp o kafamdaki şeyleri dışarıya atıyorum mesela. Benim en büyük hayalim, ben 3 tane meclis üyeliğine adaylığımı koydum. Tabii ki olmadı. Olmayınca olmuyor. Şu andaki en büyük hayalim benim milletvekilliğine adaylığımı koymam 2028'de. Ve şu var ki bazı kişiler şunu söylüyor. Sen 3 dönem meclis üyeliğine adaylığını koydun, seçilemedin. Milletvekilliğine de seçilemeyeceksin. Ben de şunu diyorum. Benim için seçilip seçilmemek önemli değil. Hiç umurumda değil. Yani ben o heyecanı yaşamak istiyorum. Ben engelliyim. Elhamdülillah çok şükür. Programın başında da söylediğim gibi. Ve ben bugüne kadar engelli kardeşlerimizin yanında oldum. Bugünden sonra olacağımdan Hiç şüphe olmasın diyorum ve sözlerimi burada nokta koymak istiyorum. Sizlere beni bu güzel ortamda ağırladığınız için teşekkür ederim.